Bugün şimdi köfte yapıyoruz. Böyle normal evde yaptığımız köfte patates. Ama işte bunun da püf noktaları var. Hani böyle işte bilmem ne ustanın yaptığı kadar güzel olmuyor evde yaptığım. Ya da işte ya benim annem çok güzel yapardı, ben bu köfteyi böyle iyi yapamıyorum diyoruz ya. İşte bugün bunu iyi yapacağız. Dana kaburga ve kuzu kaburga iki ayrı kıymadan yapıyoruz. 300 gram kadar dana kaburga, 150-200 gram gibi de kuzu kaburga var. Önce bunları yoğuracağız güzelce. Kıymalarımız yoğrulmak için beklerken bunun içine koyacağımız farklı bir harç var. Aslında farklı değil. Standart her zaman evdeki malzemelerimizle yaptığımız bir harç. Ama onu biraz daha böyle farklılaştırarak içine koyacağız. Ondan sonra güzelce yoğuracağız. Çırpıcı kap, işte rondo olur. Böyle bizim gibi böyle daha basit bir şey de olabilir. Bütün malzemeleri bunun içine alacağız. Baharatları da hepsini bunun içinde birleştireceğiz. Şimdi köftede işte bağlayıcı olarak yumurtanın üzerine un vesaire bir şeyler koyuyoruz ama bu önceden yaptığımız kıtır ekmekler var. Un yerine bu kıtır ekmekleri rondodan geçirip koyacağız. Bunda zaten evde öyle bayat ekmek kalıyor. İşte atılıyor vesaire, başka bir şey yapılıyor. Onun yerine böyle önceden bir fırınlayıp koyduğumuz zaman hem değerlendirmiş oluyoruz hem de lezzetini ciddi anlamda değiştiriyoruz. Şimdi evvela ekmeklerimizi rondoya alıyorum. Kullanacağımız kıymaya göre göz kararı. Burada şöyle bir şey de var. Ekmekleri kızartırken daha önce tavada ya da fırında yağlayabiliriz. Eğer yağlamadıysak bunu yaparken de yağ koyabiliriz ki biz şimdi yine yağlı olmasına rağmen ekmekler biraz yağ da koyacağız. Ekmeklerden sonra bir tane bütün soğan, maydanoz, birazcık dereotu, böyle 2 yemek kaşığı gibi zeytinyağı. Sonra yarım kilo kıyma için yapıyoruz bu harcı. Dolu dolu bir çay kaşığı tuz. Çok az eser miktarda şeker koyuyorum. Sonra sıra baharatlara geldi. Kimyon, güzel bir kimyonumuz varsa yağlı bir kuzu etini güzel kaldıracak. Bunu da 2 çay kaşığı dolu dolu üzerine ilave ediyorum. Kimyonu da koyduktan sonra yarım çay kaşığı kadar kırmızı biber. Kırmızı toz biber tatlı. Bunu da koyuyoruz. Bu böyle harç olacak. Aslında köftenin bir harcı olacak. Bütün malzemeleri rondo kabına aldıktan sonra bunu artık karıştırıyoruz. Rondodan geçirdikten sonra bütün malzemelerimizi aşağı yukarı böyle bir görünüm alacak. Şimdi bunu da yavaş yavaş kıymamızın üzerine ilave edeceğiz. Hem yoğuracağız hem koyacağız. Bunların hepsini birbirine bağlasın diye yumurtamızı da kırıyoruz. Şimdi artık yoğurmaya başlıyoruz. Birazcık gözlerimiz yanacak. Kalan harcı da kıymanın üzerine ilave ediyoruz. Burada gerçekten yoğurmak önemli. Yani önemli olan birkaç şey daha var ama işte 5 dakikada yoğurmuş. Biz şu anda karıştırdık. Daha yoğurmadık. Bunu en az 5-6 dakika güzelce yoğuracağız. Bütün tatlar birbirine homojen şekilde geçmiş olacak. Bunları koyduğumuz zaman kıymanın çok iyi ya da kötü olması, işte az yağlı olması falan da çok bir şey değiştirmeyecek. Her türlü kıymayı güzel hale getirir bu sos.
Şimdi köftemizi güzelce yoğurduk. İşte bu da püf noktalarından biri. Yoğurduktan sonra bir saat kadar kenara dinlenmeye alacağız. Dinlendikten sonra tekrar bir çevirip pişmeye hazır hale getireceğiz. Köftemiz köfte olmadan önce bu yolculuğunda şimdi biraz dinlenirken biz patatesleri hazırlamaya başlayalım. Patatesleri de standardın dışında, alışık olduğumuzun dışında bir şey yapacağız. Hem çıtır çıtır olacak hem de böyle gören ben de yiyeyim ya bundan bir tane diyecek. <laughs> Patatesleri doğradıktan sonra suyun içinde bekleteceğiz biraz. Hem nişastası gitsin hem de hemen kararmasın diye. Bunu böyle bıçakla da kesersiniz ama böyle bir şey varsa tembellik yapıp aynı boyutta kesersiniz. Ama tembellik yaparsanız alışırsınız. Alışırsanız hep yapmak istersiniz. İnsan kolaya çabuk alışırmış. Böyle bıçakla yaparsak da hemen hemen bu incelikte patateslerimizi şöyle bir suya alıyoruz. Patateslerimiz nişastalarını bırakırken biz köftemizi tekrar yoğurup basıp şeklini verelim. Avucumuzu böyle hafiften ıslatıp köftemizi yuvarlıyoruz. Döküm tavada ızgarada pişireceğiz. Dolayısıyla bir ızgara havası verecek. Burada tabii daha küçük yapabiliriz, şeklini farklı yapabiliriz. Çok hafif yağlı bir tavada da pişirebiliriz. Ama döküm tava ideali. Bu verdiğimiz tarifler zaten olan şeyler. Biz hani mesela böyle balığın yendiğini nasıl keşfetmişse ilk insanlar, ilk yediklerinde biz bunu keşfetmiyoruz. Ufak dokunuşlarla farklılaştırıyoruz. Ama ben yine de iddia ediyorum, böyle köfte yemediniz. Hatta şöyle yapalım. Fark var mı yok mu? Şimdi köfte herkesin yapabildiği bir şey. Fark var mı yok mu şöyle deneyelim. Bu tarifle bu şekilde yapalım. Daha öncekilerle fark var mı? Altına yazalım. Bakalım var mı yok mu hep beraber görelim. Şöyle bir 5 tane yaptık koyduk. Bunu da akşam yeriz. Artık pişmeye hazır şekil verdiğimiz köfteler bu şekilde. Bunları kenara koyup patateslerimize de böyle küçük bir şekil vereceğiz. Patatesleri böyle iki tane tutup, tabii daha büyük patatesle daha rahat katlarız. Hemen böyle bir katlıyoruz bunları. İkisini birbirine şu şekilde. Hop iç içe geçirip kürdanlıyoruz. Böyle olacak. Burada da aynı işlemi yapıyoruz. Burada patatesler ne kadar ince olursa, ne kadar alanı geniş olursa o kadar rahat katlarız. Patateslerimizi sudan çıkardık, şekillerini verdik. Bu fazla suyunu aksın diye tahtanın üzerinde bırakıyoruz. Bu esnada da üzerlerine tuz atıyoruz. Önce döküm tavamızın altını açacağız. Döküm tava biraz geç ısınır ama döküm tava ısıyı hapseder. Diğer alüminyum ya da çelik tavalar gibi hemen ısı kaybetmez. Sürekli eşit şekilde, eşit miktarda ısı verdiği için de ızgara görevi görüp köftemizi çok güzel pişirir. Patatesleri kızartacağımız tavaya da yağımızı koyacağız. Burada yine bir bitkisel yağ. Çiçek yağı olur, mısır yağı olur. Şimdi yağımız kızdı. Tavamız hazır. Döküm tavayı dakika tutup da yapabiliriz ama öyle çok zor olur. Çünkü bilmiyoruz, kimi döküm tava daha hafif, kimi daha ağır. Böyle bir elimizi tuttuk mu birkaç dakikada ısı elimizi tutamayacağımız duruma geliyorsa döküm tava artık hazırdır. Köftelerimizi bırakıyoruz. Kendini salmadan çevirirsek, oynarsak yapışır. Patateslerimizi de tavaya alıyorum.
Yine bir döküm tava kullanmanın püf noktası var. Isı alttan sürekli harlı geldiği sürece döküm tavada ısıyı hapsettiği için sürekli artarak gider. Arada altını kısıyoruz, arada açıyoruz. Dolayısıyla aralar dediğim böyle 3 dakika kısıyoruz, 2 dakika açıyoruz. Hem son dokunuşu yapıyoruz. Enfes bir ızgara köftemiz oldu. Afiyet olsun. Ne demiştik? En dost ayrılanlar vedalaşmadan ayrılanlardır.